Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Hudutsuz Sevda dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Hudutsuz Sevda dizisinde Zeynep karakteri ölerek diziye veda mı edecek? Biliyorsunuz dizimiz yılbaşı tatili arasında ve önümüzdeki hafta yayında olacak. Dizimizin sevenleri ise kanlı düğün baskınında kimler ölecek sorusunu çokça soruyor. Tabii ki de arkadaşlar Miray Daner herhangi bir şekilde Hudutsuz Sevda dizisinden ayrılma sinyali gelmedi. Yani Miray Daner, yani Zeynep karakteri vurulsa bile arkadaşlar merak etmeyin, diziden ayrılmayacak ve vurulacağı da gelen duyumlar yönünde. Yani Zeynep karakteri kesin bir şekilde bu saldırıda vurulacak ama arkadaşlar Halil İbrahim'in arkadaşları ve Zeynep tarafından herhangi bir kimse ölmeyecek ama öbür taraftan arkadaşlar birçok ismin öleceğini düşünüyorum. Tabii ki de Yılmaz karakterinin önümüzdeki bölümlerde kesin bir şekilde sonu gelecek ve Halil İbrahim Yılmaz karakterinden intikamını alarak Yılmaz'ı diziden gönderiyor arkadaşlar ve Yılmaz'ın ölümünden sonra efsane bir isim, yani Yılmaz'ın babası diziye dahil olması bekleniyor. Peki Yılmaz'ın babasını kim canlandıracak? Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu konu hakkında fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizce Yılmaz'ın babasını kim canlandırmalı? Hala görüşmeler devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.